Selamlar dostlar, birazdan video başlayacak fakat ondan öncesinde sizlere söylemem gereken önemli bir durum mevcut. Bildiğiniz gibi oyun günlüğü yayın hayatına son verdi ve geçtiğimiz günlerde tüm videolarda kaldırıldı. Buna efsane Warband maceramız da dahil tabii ki. Bu seriyi kanalıma tekrardan normal olarak yüklemek hem istatistiklerime zarar verecek hem de yayın akışımı bozacağı için ne yazık ki mümkün değil. Fakat üye olan dostlarımıza özel tekrar yüklemeye başladım. Her gün üç dört tanesi yeniden yükleniyor kanala. Oynatma listelerinde de görebilirsiniz. Gerçekten o macerayı tekrardan izlemek isteyen ve bana destek olmak isteyen dostlarımız bu şekilde o videolara erişebilir ve tekrardan izleyebilirler. Şimdi maceramıza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Keyifli seyirler.
Merhaba dostlar, Oyun Günlüğünde Mount and Blade Warband maceramızın onuncu bölümüyle sizlerleyiz. Ben Ayberk, bugün sizlerle beraber Warband maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacaksınız, Svadia topraklarına gelmiştik, birkaç asker almıştık ve grubumuzu altmış altı kişilik, e, kişi limitine <laughs> ulaştırmıştık. Ve şu anda kimseyle savaş halinde değiliz. Bu yüzden, e, ne yapacağız bu bölüm gerçekten hiçbir fikrim yok. Birazcık, e, gezeriz diye tahmin ediyorum. E, görev falan yapabiliriz. Öncesinde bir Sarani topraklarına doğru yola çıkalım. Bir Sariz'e bir ulaşalım. Şöyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Sariz'e bir ulaşalım. Ee, birkaç şey yapmak istiyorum. Görev falan alabiliriz ki evet, Sariz'den bir mektup geldi. Lady bizi bekliyormuş. Lady'nin yanına bir gidelim bakalım. Evet, Lady'nin yanına bir gidelim. Umarım bu arada yakın savaş, e, yakın zamanda bir savaş çıkar da, e, birazcık savaşa gireriz. Şu anda bir barış ortamı hakim. Evet, Nedime'yi ziyaret etmeyi denedik bakalım. Ama biz hiç şiir bilmiyoruz ya. Evet, Lady'm biz geldik. Şöyle hemen Lady'nin yanına bir gidelim. Merhaba Lady'm. Şöyle evet, mesajımızı aldı. Şiir sever misiniz diyeceğim de şiir bilmiyoruz. Acaba bir geleceğimiz olabilir mi dedik. İkna etmeye deneyelim. yüzde elli şansımız var. Denedik. Ve evet, on yediden yirmi ikiye çıktı. Bir saniye. Bir saniye. Evet, e, bunun olmasına asla izin vermem. Keşke hemen şimdi evlenebilsek dedi. Emir Lakem bize asla izin vermez. Bir an önce kaçmalıyız dedim. Evet, şansımızı deneyelim. Derken evet, ne yazık ki Lady Safia bizimle, e, kaçmak <laughs> istemedi. Belki bizim için hala umut vardır dedik. Tekrar bir deneyelim bakalım. Şöyle Lord'un fikrini değiştirmeyi deneyeceğim. Aynen, Lord'un fikrini değiştirmeyi deneyeceğim. Emir Lakem miydi? Yanlış mı hatırlıyorum ama bir daha göremeyeceğim. Neyse. Emir Lakem'di yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle hemen Muntalir'e bir soralım. Lakem nerede? Selamünaleyküm Muntalir. Ben Emir Lakem'i arıyorum bir saniye.
Birinin yerini bilmek istiyorum. Emir Lakem nerede? Samara Kalesi yakınlarındaymış. Hemen Samara Kalesi'ne ilerleyelim. Samara Kalesi şurada. Evet, gördüm. Emir Lakem. Tamam, Emir Lakem'i de gördük. Bir izin alalım bakalım. Fakat izin almadan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Birkaç görevini yapalım. İlişkimizi yükseltelim Emir Lakem'le. Sonrasında diyelim ki dayı, biz senin kız kardeşinle bir birliktelik yaşamak istiyoruz. Eğer izin vermezse o zaman da artık yapacak bir şey yok. Şimdi benim için bir görevim var mı diyeceğim de. Evet, görevi de yokmuş. Şöyle sormak istiyorum ama bir saniye. Bir sorun var. Acaba Lady Safiye ile görüşmeme izin verir misiniz? Evet. İleriki zamanlarda tekrar konuşalım dedi. Yani birazcık daha ilişkilerimizi arttırmamız gerek diyor. Neyse bakalım. Şimdilik bu bölümde Lady Safiye'yi elde edemedik ama ilişkimiz yirmi ikiye çıktı. Yüksek ihtimalle diğer bölüm düğün var <laughs> diyebilirim değerli dostlar. Bakalım artık. Diğer bölüm söylediğim gibi bir düğün olabilir. Şimdi Saranit Sultanlığı'yla herhangi bir savaş var mı birileri, ona bakmak istiyorum. Kimle ateşkesimiz? Bir saniye. Rodok Nord veya Svadya. Kergitlerle ateşkesimiz var. yirmi sekiz gün içinde bitecekmiş. Ve Kergitler, ben bir şey fark ettim. Şurada Unuzdak Kalesi ve Halmar şehrini almışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz Kergitler deli gibi büyümüş ve Svadya'nın en önemli şehirlerinden Halmar'ı almışlar. Ya helal olsun, cidden takdir ettim. Bölümün başında Unuzdak Kalesi de onlarındı. Almışlar sanırım diğer bölüm, biz fark etmedik ama e, şu anda fark ettim, görüyorsunuz büyük bir grup savaştan dönmüş belli. Halmar Kalesi'ni, daha doğrusu Halmar şehrini almayı başarmış Kergitler. Svadyalılarla bayağı büyük bir savaş içerisindeler, onu anlamış olduk. Şimdi şöyle birkaç çöl haydutu falan temizlemek istiyorum fakat ondan önce şöyle acaba Nuvas'a bir gidelim bakalım. Nuvas bizim mareşalimizdi yanlış hatırlamıyorsam. Bizim için bir görev var mı acaba? Şöyle benim için bir göreviniz var mı dedim, yok. Acaba ülkedeki pozisyonumuzu yükseltmek için bir şey yapsak? Evet, Emir Guhalesen'i bir tehdit olarak görüyormuş. Suçlamada bulunursak otoritesini zedeleyecekmişiz. Evet. E, kendimize bir düşman edineceğiz ama ülkedeki pozisyonumuzu yükseltebilmek gibi bir ihtimalimiz varmış. Bu fikri sevdim dedim. Yalnız bir saniye Lord'a bağlılık yeminini boz mu? Bir saniye. Hangi Lord'a? Evet, Emir Guhalasen'e görüyorsunuz Samara Kalesi yakınındaymış. İsmi de bir garip <laughs> yalnız. Onun yanına bir gidelim bakalım. Bize meydan okuyabilir ama bu arada bir ziyafet varmış Durin Kalesi'nin e, sarayında, daha doğrusu e, Lord odasında diyelim. Hemen bir gidelim. Bu arada bir saniye, grubun hiçbir yiyecek e, materyali kalmamış. Hemen Ahmarat şehrine ilerliyorum. Yiyecek bir şeyler alalım.
Şöyle hemen bu arada bize mi savaş açtılar diye bir an sevindim ama kimse bize savaş açmamış. Ya evet arkadaşlar, savaş açmadıkları zaman bayağı kötü oluyor, görüyorsunuz. Yani her yer barış ortamı, tamam iyi güzel hoş da <laughs> gerçekten sıkıntı. Ne diyor bu arada, bir saniye. Şunu vermemiz gerekiyormuş. Satmış olduğunuz malları geri mi alın? Niye ki? Dayı ben bunu almak istiyorum. Allah Allah. Bu eti alamıyorum nedense. Neyse bakalım, tamamdır. Sıkıntı değil. Ben biraz yemek alsam yeterli. Şimdi hemen şuradan Barri şehrine de bir gidelim. Oradan da biraz yemek almak istiyorum. Erzak alalım. Şöyle ekmek alalım, tamamdır. Ekmek ve tahıl aldık, yeterli. Ya şey yapsak köy yağmalayacağım da yağmalayacak köy yok gerçekten. Neyse bakalım, şu Guhalesen'e bir yetişeyim de ben. Yüzüne karşı hakaret etmemiz gerekiyormuş. Evet, bu bölüm birazcık e, politik olaylara girişeceğiz arkadaşlar. Sizler de gördünüz. Biraz politik olaylara giriş yapacağız. Şöyle Svadyalı yaya olarak yetiştiriyorum bunları. Diğer e, askerlerimi de olabildiğince gördüğünüz üzere terfi ettiriyorum. Şöyle kıdemli yayası yaptık. Kergit kargıcısı yaptık birini daha. Ee, burada saray tatları yedi tane, onları da arttırdık. Tamamdır, gayet güzel. Başka kimse kalmadı. Şimdi şu Guhalesen'e karşı birazcık politik hareketler yapalım. Bakalım başımıza <laughs> neler gelecek arkadaşlar. Ülkede birazcık böyle dediğim gibi farklı olaylara girişeceğiz bu bölüm. Politik siyasi olaylara birazcık tetikleyeceğiz diyebilirim. Evet, burada bir şey var, ziyafet var. Kabul salonuna gittik. Oo, bütün yetkili abiler burada. Herkesle bir tanışalım. Selamünaleyküm dayı. Şöyle tanışabildiklerimle tanışalım. Merhaba leydim. Siz kimsiniz acaba? Evet, bayağı çirkin bir abla. Ben buna hayran değilim kesinlikle. Tahanaika adında bir <laughs> ablamız var. İsmi bayağı ilginçmiş gerçekten. Bu kimmiş? Yok ablacığım, tamam, devam et yoluna. <laughs> Devam et, bayağı çirkinmiş gerçekten. Biz kimi arıyorduk? Guhalesen. Dayı bir gel bakayım. Evet, şimdi bildiğiniz bayağı büyük hakaretlerde bulunacağız buna karşı. Aşağılık ve namussuz yollarınızdan yeterli kadar gittik diyeceğim. Beni duydunuz dedim. Bir saniye. Evet, bize meydan okudu. Şöyle hemen. Evet, onur için savaşa giriştik. Eksi on beşe çıktı yalnız bizim şeyimiz, <laughs> gördüğünüz üzere. Ya ülkedeki pozisyonumuzu yükseltmek için bir lordla ya ölümüne bozduk aramızı. Dayı dur dur dur. Yalnız iyi de savaşıyormuş ha. Harbiden iyi de <laughs> savaşıyormuş derken tabii ki bizim karşımızda hiç şansı yok. Yeri boyladı gördüğünüz üzere.
Ne dedi bakalım? Bu arada dokuz nam kazandık. Oo evet. Artık o kadar yüreksiz değilsin bakıyorum dedi de ağzını yüzünü dağıttım dayı, sen ne konuşuyorsun ya? Neyse bakalım, dokuz nam kazandık. Yalnız ben bu politik olayları pek sevdiğimi söyleyemeyeceğim. İnsanlarla aramı bozmak istemiyorum. Neyse bakalım, bir kişiyle bozmuş olduk. Ee, bir daha bozmayız. Şöyle birkaç lordun daha yanına bir gidiyorum bakalım ne var ne yok. Dayı sen kimsin? Seninle bir amacımız var mı? Şöyle hemen bir bakalım. Evet, Emir e, Dihilyul adında bir adam varmış ve bayağı yükseliyormuş. Onun önünü kesmemizi istiyor. Hmm, nasıl yapsak? Bunu yapmayalım ya, aynen bunu yapmayalım. Bunu yapmayacağım. Başka insanların ayağını kaydırmak ve aramı bozmak <laughs> istemiyorum değerli dostlar. Gerçekten yeterli. Hani politik olaylar biraz tehlikeli biliyorsunuz. Hani hiçbir emirle aramı bozmayayım ben. Herkesle iyi geçinip öyle yükselmek istiyorum. Şimdi şöyle Durkuba'ya bir gideceğim. Yakınlarda turnuva vesaire var mı ona bir bakalım. Eğer turnuva varsa bir turnuvaya katılalım. Şöyle hemen arenaya gidiyorum. Dayı burada yakınlarda hiç turnuva var mı? Reyvedin ve Narra'da var. Narra bize yakın. Hemen Narra'ya gidelim. Bir turnuva kazanalım bakalım. Güzel olur turnuva kazandığımız. Demeye kalmadan evet turnuva kazanmamıza gerek kalmadı. Rodok Krallığı Saranit Sultanlığı'na savaş açmış. Gayet güzel. Cidden gayet güzel. Buralar tertemiz. Ben şu köyü bir yağmalayayım dayı. Gel gel gel. Şu köyü bir yağmalayalım. Yalnız şurada Kont Garmal var. Ki hoppa evet. Kont Tarchis ve Rimusk bu tarafa doğru geliyor. yüz doksan kişilik bir ekiple. Beni yerler onlar. Bir saniye. Beni yerler ama bizimkilerden de o taraflara gidenler var. Ben de destek amaçlı ilerliyorum bakalım. Of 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 bayağı kalabalıklaştılar. Oo buralarda çarşı karışacak. Köy yağmalıyorlar. yüz on kişi. yüz on kişi tehlikeli ya. Cidden tehlikeli. Ben o yüzden şöyle yanımda Emir Bilia var. Emir Bilia'nın yanında dolaşacağım. Eğer baktım onlar savaşa giriyor, <laughs> ben de onlarla beraber girerim. Emir Muhnir bayağı kalabalık bir orduyla orada. Ben Emir Muhnir'e yardım edeyim diyecektim ama peşimdeler. Şimdi ben onlardan kaçabilir miyim onu merak ediyorum. Şöyle dön dayı, dön dön dön. Evet bu arada Lady'miz bizi çağırmış. Şöyle Lady'ye bir uğrayalım. Hemen Lady'nin yanına bir gidelim hazır çağırmışken. Sonra Emir Noam mıydı? Nuas mıydı? E, Mareşalimiz bizi tekrar seferberliğe davet etti. Seferberlik ilanı yapılmış. Şöyle bir daha bir kaçsak desem yok, kaçmadı. Neyse yapacak bir şey yok ablacığım. Haydi görüşürüz. Benim savaşa <laughs> gitmem lazım. Şimdi savaş mı çıktı şurada? O Veyyah Kalesi'ni sanırım kuşatacaklar. Havaha köyünde. Evet. Oo, Kont Garmal geldi ya. Dayı sen nereden geldin? Ben Saris şehrindeydim ya. Evet, altmış altıya yüz altı. Yaklaşık kırk kişilik bir e, fazlalıkları var. Şimdi fedailer şuraya konuşlansın.
Fedailer bir konuşlansın bakalım. Piyadeler de onların arkasına geçsin şu şekilde. Şöyle. Aynen, piyadeler de şuraya geçsin. Okçularımız şöyle şu tepeye konuşlandırsam iyi olacaktır. Şöyle okçular bir gelsin bakalım. Adamlar biraz bizden fazla. Hiç destek birliğimiz yok. O yüzden birazcık e, sıkıntı olabilir bu bizim için. Ama neyse, artık yapacak bir şey yok değerli dostlar, ne yazık ki. Geri çekilecek halimiz yok. Savaşı kaybedebiliriz, esir düşebiliriz. Yani savaş istedik istedik, seferberlik ilan edildi ve bir savaşa girdik bakalım. Neyse, artık yapacak bir şey yok. İyi bir şekilde komuta edersem sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yalnız o herif beni nasıl buldu ya? Ben şehrin dibindeydim, Sariz'deydim. Herif Sariz'e kadar takip etmiş beni, ruh hastası ya. Yalnız ben birini öldürdüm arkadaşlar. Görüyorsunuz okçuluk alanındaki hünerim artı iki artmış. Bir olok mızrakçısını indirmeyi başarmışım. Sen dayı dur, beni takip ettin. Önce seni indireceğim. Dur dur dur. Dayı sen hasta mısın? Manyak mısın? Şehirden şehre beni takip mi ediyorsun ya? Evet, böyle kafana indiririm işte kılıcı. Şöyle şunları aradan bir çıkartayım. Dur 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 dayı, durun durun durun. Oo evet, linç ediyorlar. <laughs> Bir saniye, linç girişimi. Şöyle şunları bir indireyim bakayım. Headshot falan vuruyorum. Gayet güzel. Olabildiğince hasar veriyorum şuradan. Ne kadar adam azaltırsam o kadar kar askerlerime. Şöyle da yaklaş yaklaş da yaklaş yaklaşın hepiniz. Şurada bir köylü abi var, onu bir indireyim. Dayı sen git köyünde çiftliğini sürsen, burada ne yapıyorsun ya? Evet, bayağı bir kalabalık grubu indiriyorum şu anda. Patır kütür görüyorsunuz headshotlarla. Ya şu zırhlı abiler bayağı sağlammış ya. Orada kaçan bir zırhlı var. İkinci zırhlı da kaçtı. Gayet ilginç. Beni fedailer önde şu anda görüyorsunuz ve kılıçtan geçiriliyorlar sanırsam. Neyse bakalım, bunları ben yeterince oyaladığımı düşünüyorum. Kaçanlar da var zaten, görüyorsunuz. Yalnız gaza <laughs> gelip geri döndüler. Neyse bakalım. Şöyle hemen şunları bir indirelim. Ups, evet kaçırdık ne yazık ki. Neyse bakalım, ben birçoğunu oyaladım burada. Fedailer de orada onları oyalıyor. Şöyle siz de hücuma geçin piyadeler. Şöyle beni takip edin çünkü bayağı ok atışına maruz kaldılar. Orada yanlışlık yaptık. Onların piyadelerini oyalayacağım derken okçularına hedef olduk değerli dostlar, görüyorsunuz. Evet, ne yazık ki biraz fazla zayiat vermiş olabiliriz. Neyse, küçük bir taktiksel hata yaptık ama bu tabii ki kaybetmemize kesinlikle sebep değil. Fazlalığı zaten aradan çıkardık, görüyorsunuz. Şu anda sayı bakımından üstün duruma geçtik diyebilirim. Şöyle tamamdır, gayet güzel. Full mavi yazıları görüyorum. Bu da beni bayağı mutlu etti diyebilirim.
Daha piyadeler, daha doğrusu piyadeler diyorum. Süvariler saldırmadı. Süvarilerimi de çağırdım. Şöyle beni takip etsinler bakalım. Fedailerden kalan var mı onu merak ettim. Evet, fedailerin hepsi temizlenmiş. Fakat bu ne demek oluyor arkadaşlar? Fedailerin gerçekten hani, e, o düzenli ordudaki önemini anlamış olduk. Gerçekten hani görüyorsunuz bayağı iyi oldu diyebilirim. Yani bizden kırk küsür kişi fazla bir orduyu kılıçtan geçirmeyi başardık. Gayet güzel. Şöyle şunları da indirdik. Gel bakalım dayı, gel gel. Şu çiftçiyi de öldür ya. Çiftçiyi ilk öldür herif. Sabanını almış savaşa gelmiş ya. Onu da indir. Gel dayı gel gel gel. Heh, indirin onu da. Tamamdır, onu da indiriyorlar orada. Gayet güzel. Tamamdır. Başka kim kaldı? Kimse kalmadı. Bütün e, kont adını hatırlamıyorum adamın, biraz ilginç bir ismi vardı ama bakmak istiyorum. Bir saniye değerli dostlar. Kont Garmal'ın bütün askerlerini kılıçtan geçirmeyi başardık. on dört ölü on ikide yaralımız var. Kim ölmüş? Svadya Sarent askerim ölmüş mü? Ona bakmak istiyorum. Şöyle Sarent kıdemli yayası ölmüş üç tane. Onun haricinde hiç Sarent askerim ölmemiş. Gayet güzel. Ben bu adamı esir alsam mı? Ne yapsam bilemedim. Fidye alabiliriz aslında ve bu adamı da hiç sevmedim. Sen gel dayı ya, aynen. Sen benim esirimsin artık. Şuradan da üç beş pahalı esir alalım, bunları satarız. O herifi hiç sevmedim. Ya adam Svadya'ya Svadya diyorum. Sariz'e kadar takip etmiş beni manyak herif. Sonra öldü ve gitti gördüğünüz üzere. Ağzının payını verdik. Yalnız bütün köyleri yağmalıyorlar bunlar. Ve baya baya kalabalıklar görüyorsunuz arkadaşlar. Tüm köyleri elden geçirdiler. Aa, benim köyüm de elden geçiriliyor. Bir saniye, Mazik köyü. yüz yirmi kişilik Kont Laruken. yüz yirmi kişiyi öldüremem sanki. Çok kalabalıklar. Şimdi şöyle pazar yerine gideceğim de şunları bir satalım. Şu üzerimdeki zırhları vesaire bir satalım. Biraz erzak almak istiyorum. Erzağımız yok. Erzak alalım biraz. Şöyle tamamdır, gayet güzel. Benim ordumu birazcık geliştirmem lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz e, bayağı bir azaldık. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük bir zayiat vermedik ama hani savaş zayiatı yine kötü oldu diyebilirim. Şöyle Svadyalı askerlerim var ama e, Svadyalılarla savaşta mıyız? Yok, Svadyalılarla değil, şeylerle savaştayız. Rodoklarla savaştayız. Bir an unuttum. Şunları hemen fedai olarak ayırdık. Tamamdır, gayet güzel. Birkaç fedaimiz var yine. Şu kıdemli okçularımızı da halledelim. Tamamdır, gayet güzel. Az bir zayiatla savaştan çıkmayı başardık. Yalnız ordumuzu tekrardan bir düzenlememiz lazım. Yine birkaç tane e, köy gezeceğiz. Yalnız böyle bir atmosferde köy gezmek tehlikeli. <laughs> Az önce gördüğünüz herif bizi Sariz'e kadar takip etmiş. Yani cidden oldukça tehlikeli diyebilirim. Yalnız bu herifler çok acımasız ya. Tüm köyleri, tüm Saranit köylerini yağmaladılar.
Of of of. Birinin bunlara dur demesi gerekiyor demeye kalmadan Kont <laughs> Etrosk <laughs> sağ olsun bana dur dedi. <laughs> Kont Garmal sana yenilmiş olabilir ama ben yenilmeyeceğim dedi. Tamam, güzel. Çok fazla sayı üstünlükleri yok. Güzel, on nam değerimiz var. Gayet iyi. Fedailer şuraya bir gelsin. Gelin bakalım fedailer. Hatta bir saniye, fedailer şuraya gelsin. Şöyle. Piyadelerim nerede benim? Piyadeler şuraya gelsin. Şöyle. Hatta bir saniye, ben şu tepedeki avantajı kullanmak istiyorum. Şöyle okçular bir gelin bakalım okçular. Okçuları şuraya konuşlandıracağım. Yükseklik avantajını elde etmek için. Şöyle okçuları konuşlandırdık. Fedaileri de buraya konuşlandırıyorum. Şu şekilde. Onun haricinde piyadelerimi de şöyle yamaçlara koyarsam gayet güzel olacaktır. Süvarilerimiz orada kalsın şimdilik. <laughs> Evet, ok atışı başladı zaten, görüyorsunuz. Evet, gayet güzel. Yalnız bu bölüm bayağı aksiyonlu oldu diyebilirim. Yani herifler bizi takip edip durmuş. Ruh hastası Rodoklar. Evet, yani cidden bayağı sinir ettiler beni. Ya birinin dur demesi gerek diyorum. Adam oradan yırtık dondan <laughs> fırlar gibi çıktı bir anda. Şöyle şunların olabildiğince indireyim birkaçını. Bunların çoğu okçu zaten. Yakın dövüşlerde bayağı vasatlar. Şöyle dur bakalım dayı. Gel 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 gel. Heh, onu da indirdik. Şu köylü kılıklı herifi de alalım. Şunu da aldık. Güzel ya, ben burada biçer döver gibi ezip geçiyorum. Şimdi bizim süvari birliğimiz orada biraz tehlikede. Şöyle süvarilerimi bu tarafa bir çekeyim ben. Süvariler beni bir takip etsin. Tamamdır, gayet güzel. Bizim piyadelerde de iş var. Görüyorsun sürekli bir şeyler atıyorlar. Şöyle süvarileri peşime taktım. Fedailer de gelsin benimle. Fedailer de takip etsin. Herkes beni bir takip etsin. Şöyle şunlara birkaç akın yapalım. Şu şekilde görüyorsunuz. Gayet güzel. Onları da aradan çıkardık. Dayı sen de bir gel bakayım. Güzel, gayet iyi. Dayı dur dur. Heh, tamamdır. Kestik boğazını. <laughs> Şu Emir nerede ya? Bir saniye. Emir sen misin? Dayı gel bakayım, dur. Emir sen misin? Dur dur dur. Heh. Şunu bir indirin ya. Kesin Emir bu. Tipe bak. Şöyle. Tamamdır. Gayet güzel. Onu da indirdik. Yalnız Emir o değilmiş. Oo, bu arada bir saniye. Süvariler biraz zayiat verdi. Şöyle e, piyadelerimi de hücum emrini verdim. Çünkü bunların çoğu okçu görüyorsunuz. Pek yaklaşmıyorlar. Onlar yaklaşmıyorsa biz yaklaşır. Hepsini kılıçtan geçiririz. Şöyle. Tamamdır. Gayet güzel. Süvarilerle de zaten görüyorsunuz. Sürekli dürtüyoruz. Tamamdır ya. Bu savaşta kazandık. Adamlar bizi takip ediyorlar ve sürekli öldürülüyorlar. İlginç ve komik bir dur şekilde.
Şunu da indir bakalım. Şöyle. Şunu da alayım. Hepsini alıyorum ya. <laughs> Patır kütür kesiyorum. Tamamdır, artık herkes hücuma geçebilir ya. Artık takip edin, kaçmasınlar. Şunu da indirelim. Evet, gördüğünüz üzere onu da aradan çıkardık. Başka kim kaldı dayı? Gel bakayım, gel gel gel, sen de gel. Tamamdır, bu savaşı da sizlerle beraber kazanmış olduk. Yani Rodoklar bizden bayağı bir çekecek diyebilirim. sekiz ölü yedi yaralımız var. Kimler ölmüş? Svadyalılardan bir ölü var. Saranit adlarından üçü ölmüş. Yani üç tane e, zararımız var. Şey konusunda, bu adı neydi? E, süvari konusunda dayı sen de beni takip ettin. Seni de esir alsam. Aynen, sen de esir aldım lan. Seni de bırakmıyorum. <laughs> Hepsini esir aldım. Şöyle Saranit askerlerini de esir düşmüşler. Onları da alalım. Tamamdır. İki tane e, görüyorsunuz. Yüksek rütbede düşman esirimiz var. Bunları ilerleyen bölümlerde fidye karşılığında satabiliriz. Ben artık Saris şehrine adam akıllı girmek istiyorum. Çünkü dışarıda durduğum anda e, birileri geliyor, yırtık dondan <laughs> fırlar gibi bize savaş ilan ediyor. Gayet güzel bir şekilde iki savaşın da üstesinden gelmeyi başardık değerli dostlar. Söylediğim gibi ilerleyen bölümlerde fidye karşılığında gene e, onları verebiliriz ki bol bol Rodok köyü yağmalayacağıma emin olabilirsiniz. Benim köyüm dahil yaklaşık bir beş altı köyü yağmaladılar. Onlardan sağlamından bir intikam alacağız. Evet dostlar, Mount and Blade Warband maceramızın onuncu bölümünün sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.